Avcı konumundaki bazı türlerin diğer türlere benzerlik göstererek canlıların sahip olduğu avantajlar sayesinde korunmalarına ve avlanmalarına mimikri adı verilir. Buna göre verilenlerden hangileri mimikri örneği değildir? Balon balıklarını bol miktarda su alarak vücut dikenlerinin dik duruma, konuma getirmesi. Balon balıklarının dikenlerinin bol suyla dik olması mimikri mi? Yani bir şeyin taklidini düşünün. Bazı zehirsiz cevap değil tabii ki. Bazı zehirsiz yılan türlerinin zehirli mercan yılanlarındaki renklenmeyi taklit etmesi. Bakın burada zehirli mercan yılanlarında diyor. Taklit var bak, zehirsizden zehirliye taklit ediyor. Yani cevap bu mimikri. Olmayanı sormuş 1 ve 3. Bakalım. Kar leoparlarının kıllarının beyaz olması. Bunu herkes biliyor. Mesela kutup ayılarının işte beyaz renkli olması vesaire. Nedir? Ortama bir adaptasyondur. Mimikride zehirli yılanların taklit eden zehirsiz yılanlar böylece korunmayı sağlamış